Bu lim limon. Ee, şöyle küçük oluyor, çekirdeksiz. Şu da yeşil limon. Şu. Ee, ilk ürünüm benim pepinodur. bin dokuz yüz doksan yediden beri üretiyorum. Yurt dışından getirdim. Türkiye'de yoktu, bilinmiyordu. Ee, Tarım İl Müdürlüğü ve Üniversite Ziraat Fakültesi e, yetkilileri e, Türkiye'de o e, yetişmez, subtropikaldır denildi. Ben de şöyle düşündüm. Bu meyve ilkbaharda, yani Nisan'da dikiliyor. E, Eylül'e doğru meyve veriyor. Yani yazın meyve veriyor. O halde bunun fidesini bir dahaki seneye aktarabilirsek e, neden olmasın? Ve onların bütün olmaz dedikleri halde subtropikaldir dediler, olmaz dediler. Ben denemeye karar verdim ve iki bin yedide yüz tonun üzerinde pepino ürettirdim çiftçilere. Onlar adına pazarladım. Müşteri buldum, onlar götürdüler. Olmaz denileni e, yaptı denilmesinin sebebi bu. Çünkü olmaz dediler. Bu domatesler e, dünya üzerinde yetiştiriliyor. iki bin ile dört bin arasında domates çeşidi var. Bizde e, zaten bize Amerika'dan geldi domates, mısır gibi, patates gibi ürünler. E, o geldiği zaman o zaman kırmızı domates gelmişti. Fakat Amerika'da bugün kırmızı domates pek bulamazsınız. Çünkü e, o kadar kıymetli değil. Mor domates yetiştiriyorlar onlar, siyah domates yetiştiriyorlar. Yani marketlerde onlar bulunuyor. Lezzeti daha iyi. Bir de sağlık açısından da iyi. Çünkü renkli e, meyveler kansere karşı çok etkilidir. Renkli meyveler. Buradan kestik onu. E, donmuştu yine soğukta, dışarıda kaldı. Aslında sera içinde olur.